Elbistan'ın sesi.
Bu daha önce e, Çin'den ithal edilen bir üründü. E, artık e, bölgemizde de rahatlıkla üretilebiliyor üç beş yıldır. Bölgemizde de önemli bir üretim potansiyeline sahip. E, bizler de elimizden geldiğince kaliteli, verimli bir ürün almaya çalışıyoruz. E, bölgemizdeki e, üretim alanı bu sene az diyebiliyorum ama o şartlarda da olsa e, güzel bir görüntü arz ediyor. E, İnşallah tezgahlara gelmeden önceki son dalındaki hali bu. Ee, yaklaşık olarak üç ya da beş gün sonra güneşte kuruduktan sonra biçer döverle hasadını gerçekleştireceğiz. Pazarlamaya hazır hale getirmiş olacağız.
Geldi de herhalde yukarıda gel.
Bu tarafa dön bir de.
Siz normal işinize bakın bacım. Herkes işine baksın normalde.
Burası çakıllı yer arkadaş. Bak zayıf yerler. Çakıllı tarlanın. Şu an başlamış olduğumuz çekirdek üç yüz altmış bir adı altında hasadı yapılan bir çekirdek. Tezgahlara gelmeden önceki son hali bu.